Sevgili OGGUSTO dostları, ben beslenme ve diyet uzmanı Dilara Koçak. Kendi sağlığınız, toplumun sağlığı, büyüklerimizin sağlığı için evde kaldığımız bu günlerde kendimize iyi bakıyoruz ama üretmeye ve çalışmaya elimizden geldiğince devam ediyoruz. Bağışıklık sistemi Covid on dokuz ile mücadelede çok önemli. Hiçbir besin yok ki tek başına mucize yaratın. Size bir sihirli formül, e, ya da bir karışım da, e, önerecek değilim. Ama bilimsel yayınlarla doğruluğu ispatlanmış birkaç şeyden bahsetmek istiyorum bağışıklık sisteminiz için. Lütfen iyi uyuyun. Uyku bağışıklık sistemini destekliyor. Günde en az altı sekiz saat ama gece karanlıkta ve sirkadyen ritme, biyolojik saatinize uygun olarak on bir on iki gibi yatağa girmiş olun. iki. Su içmek çok önemli. Hem bağışıklık sistemimiz için hem de üst solunum için. Üç. Egzersiz yapıyor olmak. Egzersiz yaptığımız zaman stresi azaltmak, endorfin hormonu, serotonin hormonu hem bu açıdan daha iyi hem de daha iyi uyumanız için yine egzersize ihtiyacınız var. Beslenme. Çok çeşitli beslenmeye çalışın lütfen. Sofranızın rengarenk olmasına özen gösterin. Zerdeçal, zencefil, sumak, soğan, sarımsak, kükürtlü sebzeler, brokoli, karnabahar, lahana, lütfen bunlara yer verin. Her gün iki porsiyon meyve yemiş olmaya dikkat edin. Şekerden tamamen uzaklaşın. Bunun yerine bulgur, nohut, baklagilleri daha fazla sofranızda yer verin. Zeytinyağı ve tereyağı dengeli olarak tüketebilirsiniz. E, fındık, badem, ceviz gibi yağlı tohumları da ihmal etmeyin. Ve bence hayata tutunmak için uyku kadar gülümsemenin de iyi bir ilaç olduğunu unutmayın.